Değerli konuklar, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Türkiye'nin dünyaya açılan kapısı İstanbul Havalimanı üç, üçüncü Bağımsız Pisti Devlet Konukevi ve Camii açılışını katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Aziz milletim, değerli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün İstanbul'umuzun dünya markası vasfını bir adım daha ileriye taşıyacak yeni bir eserin açılış töreni vesilesiyle bir aradayız. Hizmete girdiği tarihten beri ülkemizin gururu haline gelen İstanbul Havalimanımız bugün üçüncü bağımsız pistine, ikinci kulesine ve yeni taksi yoluna kavuşuyor. Ayrıca havalimanımız bünyesinde yer alan tesislerden Devlet Konukevi ile camimizin açılışlarını da bu vesileyle gerçekleştireceğiz. Her üç eserinde şehrimize, ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu eserlerin ülkemize kazandırılmasında emeği geçen bakanlığımızı, kurumlarımızı, havalimanının işletmecilerini, mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Ve başta zamanın o dönem yine Ulaştırma Bakanı olan Sayın Binali Yıldırım Bey, daha sonra Cahit Bey, şu anda da Adil Bey olmak üzere bu süreci birlikte yürüttük, yürüttüler ve yürütüyoruz. İnşa süresinden kapasitesine kadar gerçek anlamda dünya çapında bir şaheser olan bu havalimanımız, Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerinin sembollerinden biridir. İstanbul Havalimanı'nın resmi açılışını yirmi dokuz Ekim iki bin on sekizde yaptık. Ancak havalimanımız tam kapasiteyle yaklaşık on dört ay önce altı Nisan iki bin on dokuz tarihinde çalışmaya başladı.
Bugüne kadar havalimanımız iç hatlarda yüz yedi bin, dış hatlarda üç yüz on altı bin olmak üzere toplam dört yüz yirmi üç bin uçuşa ve altmış beş milyon yolcuya ev sahipliği yaptı. Yeni hizmete girecek üçüncü pist, ikinci kule ve taksi yolu ile iç ve dış hatlarda bekleme süreleri kısalacağı için bu sayılar hızla artacaktır. Açılışını yaptığımız pistimizin bir diğer özelliği de dünyanın en büyük uçaklarının dahi rahatça iniş kalkış yapabilmesine, park edebilmesine imkan sağlamasıdır. Ayrıca dünyada bu pistin hemen bitişiğindeki ikinci kule ile yüksek yoğunluklu hava trafiğini kontrol eden çok az sayıda havalimanı vardır. Pistimiz her türlü hava şartında kullanılmasına imkan veren teknik altyapısıyla da örnek bir eserdir. Halen inşası süren metro hattının açılmasıyla havalimanımızın şehirle olan bağlantı süresi de kısalacaktır. Mevcut haliyle yılda doksan milyon yolcu kapasitesine sahip olan havalimanımız ihtiyaç halinde yıllık iki yüz milyon yolcuya kadar geliştirilebilecek bir planlamayla inşa edildi. Salgın sebebiyle verilen arayı bir kenara bırakarak ifade etmek gerekirse İstanbul Havalimanı'ndan neredeyse dünyada ulaşılamayacak hiçbir önemli merkez bulunmuyor. Kullanan herkesin hayranlığını dile getirdiği havalimanımızın devreye girmesiyle adeta küresel ve bölgesel hava ulaşımında yeni bir dönem başladı. Öyle ki pek çok ülke mevcut havalimanlarının durumlarını ve yeni havalimanını yatırımlarını gözden geçirmek zorunda kaldı. Kimi ülkeler geçmişten gelen sömürge birikimleri, kimi ülkeler zahmetsizce elde ettikleri doğal kaynak gelirleriyle büyürken biz kendi kalkınma modellerimizi kendimiz oluşturuyoruz. Dünyada kamu özel ortaklığı projelerinin en başarılarını uygulayan ülke olarak özellikle ulaşımda ve sağlıkta çıtayı her geçen gün daha da yukarı taşıyoruz. Devlet konuk evimizin ve camimizin hizmete girmesiyle havalimanımızın iki önemli eksiğini daha tamamlıyoruz. Bu iki eserinde İstanbul Havalimanımızın marka değerine katkı yapacağına inanıyorum.
Aziz milletim, değerli misafirler, yaklaşık on sekiz yıl önce iktidar görevini üstlenirken halkımıza ülkeyi dört sütun üzerinde yükseltme sözünü vermiştik. Bunlar eğitim, sağlık, adalet ve emniyet diye ifade etmiştik. Hamdolsun bugün geriye dönüp baktığımızda bu dört alanın üzerine enerjiden tarıma, sanayiden ticarete kadar ulaşım dahil pek çok ilave hizmeti de ekleyerek verdiğimiz sözü tuttuğumuzu görüyoruz. Sadece ulaşım alanında yaptıklarımızın dahi tek başına yüzümüzü ak etmeye yeterli olduğuna inanıyorum. Madem havalimanındayız, öyleyse bu alanda başlayarak buradan attığımız adımla ana hatlarıyla hizmetlerimizi şöyle bir hatırlatmak istiyorum. Çünkü hafızayı beşer nisyan ile malum. Ne yaparsanız yapın unutuluyor. Tekrar hatırlatmamız lazım. Ülkemizde iki bin iki yılında toplam hava yolu yolcu sayısı otuz dört milyonu bile bulmuyordu. Geçtiğimiz yıl bu rakam iki yüz dokuz milyon olarak gerçekleşti. Havalimanı sayımız yirmi altı iken bu rakamı otuz ilaveyle elli altıya çıkardık. Halen inşası süren Yozgat, Rize Artvin, Bayburt Gümüşhane gibi havalimanlarımızda bu sayı daha da artacak. Terminallerimizin yolcu kapasitesini altmış milyondan iki yüz elli sekiz milyon artışla üç yüz on sekiz milyona yükselttik. Günde üç yüz üç ton olan hava yolu kargo kapasitemiz iki bin beş yüz ton seviyelerini buldu. Yurt dışında sadece altmış noktaya yapılan uçuşları iki yüz doksan ilave ile üç yüz elliye çıkarmayı da bu arada başardık. Sektörün cirosunu üç milyar dolardan yüz altmış beş milyar, yüz altmış beş milyar dolara ulaştırdık. Bunlar sadece hava yolu taşımacılığında yaptıklarımızdır. Karayollarında ise bölünmüş yol uzunluğumuzu hep söyledik, gene söylüyorum. altı bin yüz kilometreden yirmi bir bin yüz kilometre ilaveyle yirmi yedi bin iki yüz kilometrenin üzerine çıkardık.
Otoyollarımızda bin yedi yüz on dört kilometre olan ağımızı yaklaşık bin dört yüz kilometre ilaveyle üç bin yüz kilometrenin üzerine taşıdık. Tünellerimizin sayısını seksen üçten üç yüz doksan beşe, uzunluğunu elli kilometreden beş yüz yirmi üç kilometreye yükselttik. Demir yollarında ülkemizi daha önce hiç olmayan yüksek hızlı tren ve hızlı tren ağlarıyla örüyoruz. Şu anda bin iki yüz on üç kilometre yüksek hızlı demir yolu hizmet veriyor. Yakında hizmete girecek hatlarla bu rakam iki binlere çıkacak. Ayrıca iki bin kilometreye yakın yeni hızlı tren hattının inşası sürüyor. Bir o kadarının da planlamaları yapılıyor. Bunlarla birlikte mevcut demiryolu ağımızın neredeyse tamamına tekabül eden on bir bin altı yüz kilometrelik hattı yeniledik. Ülkemizin en büyük şehri ve iki kıtanın birleşim yeri olan İstanbul'a yaptığımız ulaştırma yatırımlarının her biri dünya çapında eserlerdir. Marmaray gibi, Avrasya Tüneli gibi, Yavuz Sultan Selim, Osman Gazi Köprüsü gibi eserleri milletimizin hizmetine sunarak bu kadim şehrin hayat damarlarının hep açık kalmasını sağladık. Adıyaman'daki Nisibi Köprüsü'nden Çankırı, Kastamonu arasındaki Ilgaz Tüneli'ne, Kuzey Marmara Otoyolu'ndan İstanbul-İzmir Otoyolu'na, Malatya'daki Erkenek, Rize-Erzurum arasındaki Oit, İzmir-Manisa arasındaki Sabuncubeli tünellerine kadar ülkemizin dört bir yanını eserlerle donattık. Böylece toplamda sekiz yüz seksen milyar lirayı bulan ulaştırma yatırımlarıyla Türkiye'nin ulaşım altyapısını kalkınma hedeflerine uygun hale getirdik. Halen inşası devam eden pek çok bölünmüş yol, otoyol, çevre yolu, köprü, tünel bulunuyor. İstanbul'dan Ankara'ya, İzmir'den Antalya'ya, Konya'dan Erzurum'a kadar pek çok önemli şehir içi raylı sistem yatırımını da hükümet olarak yaptık veya yapıyoruz. Kalkınmanın temel unsuru olarak ulaştırma yatırımlarında ne kadar iyi bir noktaya gelirsek ülkemizin büyümesinin ve güçlenmesinin önünü de o denli açmış oluruz. Zira iki şeyi hep söyledim.
Yol medeniyettir. Su medeniyettir. Yolunuz yoksa, suyunuz yoksa medeni olmaktan bahsedemezsiniz. Bunun için ulaştırma ve altyapı yatırımlarını kesintisiz olarak sürdürmekte kararlıyız. Aziz milletim, değerli misafirler, Rabbimiz mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bize bir işi bitirince hemen ötekine yönelmemizi emrediyor. Ülkemize ve milletimize bugüne kadar yaptığımız hizmetlere bakarak asla tamam demiyoruz. Tam tersine karşımızdaki eserler bize çok daha güzellerini, çok daha iyilerini, çok daha büyüklerini yapmamız için ilham veriyor, cesaret veriyor, şevk veriyor. Dünyanın tamamıyla birlikte ülkemizi de etkileyen şu salgın döneminde yaşadıklarımız, Türkiye'nin imkanlarının ve potansiyelinin büyüklüğünü bir kez daha göstermiştir. Değerli kardeşlerim, eğer kırk beş günde bu millet kalkıp da bin sekiz odalı bir hastane Yeşilköy'e, bin sekiz odalı bir hastaneyi de Sancaktepe'ye yapıyorsa bu milletin ne kadar azimli, ne kadar kararlı ve ne kadar muktedir olduğunu Allah'ın izniyle gösteriyor. Öbür tarafta Çam ve Sakura Şehir Hastanesi ile yine Başakşehir'de gerçekten muhteşem bir eseri meydana getirmek suretiyle sadece ülkemize değil tüm dünyaya evet biz muktediriz, Allah'ın izniyle yaparız dedik. Burada tabii bir başka güzellik daha var. O da nedir? İşte sağlık turizminde de bir adım attık. Yeşilköy'e uçaklar inecek. Oradan hemen yaya mesafede hastaneye geçecek. Bütün ileri teknoloji orada var. Aynı şekilde Sancaktepe eski askeri havaalanı. Oraya inecek. Oradan yine yaya yolunda hastaneye gidip tedavisini olup oradan da yine uçağıyla veya uçakla dönüşünü yapacak. Ve biz bununla da turizmi zenginleştiriyoruz. Neyle? Sağlık turizmiyle.
Öbür tarafta Çam ve Sakura Şehir Hastanesi hem buraya, İGA'ya yakın hem de Yeşilköy'e yakın. Orada da yine en ileri teknoloji sağlıkta mevcut. Sağlık turizmini çok güçlü hale böylece getirmiş oluyoruz. Gelişmiş ülkelerin dahi pek çok hususta çaresiz kaldıkları bu süreçten biz hamdolsun alnımızın akıyla çıkmayı başardık. Elbette her şey bitmiş değil. Mücadelemiz devam ediyor. Ben buradan bu vesileyle milletimize tekrar sesleniyorum. Lütfen maske, mesafe, temizlik. Buna dikkat edelim. Bakın buna dikkat etmezsek sıkıntılarımız devam eder. Ama maske olayına dikkat edersek, aramızdaki mesafe olayına dikkat edersek, temizliğe dikkat edersek bu süreci Allah'ın izniyle çok kısa zamanda atlatırız ve o eski huzurlu günlerimize yeniden döneriz diyorum. Salgın döneminde iyice belirginleşen avantajlarımızı hedeflerimize ulaşmanın aracı haline getirmek için de gece gündüz çalışacağız. Geçmişte Türkiye küresel düzeydeki büyük dönüşüm dönemlerini vizyonsuz siyasi kadrolar veya kendi iç kavgaları sebebiyle değerlendirememişti. İnşallah bu defa öyle olmayacak. Her ne kadar birileri hep yaptıkları gibi ülkemizi yine istikrarsızlık batağına çekmek için çırpanıyor, e, çırpınıyorlarsa da değerli kardeşlerim, bunlara asla fırsat vermeyeceğiz. Kimi ihtirasına gem vuramadığı için, kimi de dış mahreçli senaryolarda kendilerine verilen rol gereği Türkiye'yi frenlemeye çalışsa da hiçbiri amacına ulaşamayacak. Milletimiz kimin ülke için çalıştığını, kimin de kendi çıkarının peşinde koştuğunu gayet iyi görüyor. Hayatlarında ortaya koyabildikleri tek bir eser dahi olmayanların yapılan her işe kulp takmaya çalışma gayreti kardeşlerim boşunadır. Türkiye'nin demokraside ve ekonomide geldiği seviye sayesinde artık siyaset mühendisliği yöntemleriyle ülkeye istikamet çizme projelerinin başarı şansı kalmamıştır. Devir hizmet siyaseti devridir. Bizim siyasetimiz bu ülkenin seksen üç milyon ferdinin her birinin kendini özgür, güvende, huzurlu hissetmesi, müreffeh bir hayat sürmesi siyasetidir.
İstanbul Havalimanı'nı da bunun için inşa ettik. Suriye'de ve Libya'daki harekatlarımızı da bunun için gerçekleştirdik. Şayet bizimle yarışmak isteyen varsa gelsin iddiasını, hedefini, mücadelesini bu konularda ortaya koysun. Yalanla, iftira ile, dedikoduyla, aldatmacayla yapılan siyasetin sonu hüsranla neticelenmeye mahkumdur. Çeyrek asır, yarım asır öncesinin Türkiye'sinin refleksleriyle geleceğin Türkiye'si inşa edilemez. Dünya değişti. Türkiye değişti. Toplumlar değişti. İnsanlar değişti. Sadece ülkemizdeki bir avuç siyaset esnafı ne yazık ki değişmedi. Eğer biz bu gerçeği görmezsek ve ülkemizi bugünlere hazırlamasaydık ne şu an içinde bulunduğumuz eser vardı ne de salgın karşısında bu kadar dirençli olabilirdik. Dikkat ediniz. Bugün Türkiye'yi dünyada güçlü kılan ne varsa hepsini de çok büyük mücadeleler ve kavgalar sonunda inşa edebildik. Kardeşlerim, kavga her zaman kötü değildir. Ne diyor vefatının otuz üçüncü yıl dönümünde saygıyla ve rahmetle yad ettiğimiz Cemil Meriç üstadımız? Düşünmek savaşmaktır. Bir nesil uğruna, bir millet uğruna, bir medeniyet uğruna savaşmak. İşte böyle bir savaşta taraf tutmamak diye bir tavır söz konusu olamaz. Yine merhum Cemil Meriç'in kalemiyle ifade edecek olursak, taraf tutmayan insan şahsiyeti felce uğramış insandır. Ben tarafım, hakikatin tarafıyım. Biz de bir tarafta eser üretenlerin, diğer tarafta ise takoz koyanların bulunduğu hakikatiyle karşı karşıyayız. İşte bunun için milletimiz on sekiz yıldır tarafını hiç değiştirmedi. Eğer bir gün bizden daha iyi eser üretecek, bizden daha iyi hizmet verecek birileri gelir ve milletimiz de onu tercih ederse inanın bundan sadece memnuniyet duyarız. İşte o gün gelene kadar ülkemiz ve milletimiz için daha çok neler yapabileceğimizin kavgasını vermeyi sürdüreceğiz. Hala eski siyaset yöntemleriyle bu ülkenin geleceğine talip olduğunu iddia edenlere cevabımızı merhum üstadın şu sözüyle vererek sözlerimi bitirmek istiyorum.
Sana kızmıyorum. Sen bu kadarsın bilmeliydim. Evet, kimin ne olduğunu bilecek ve yolumuza devam edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu duygularla bir kez daha açılışını yaptığımız İstanbul Havalimanımızın üçüncü pisti ve ikinci kulesiyle Devlet Konukevi ve camimizin hayırlı olmasını diliyorum. Gerçekten iftihar verici bu eserin yeni bölümlerinin ülkemize kazandırılmasında emeği geçenleri şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Değerli kardeşlerim, şimdi üç pistimizden aynı anda hareket edecek uçaklarımızın kalkış izinlerini vereceğiz. Evet, hazır mıyız? T K bin dört yüz elli üç.
T K bin dört yüz elli üç konuşuyor Sayın Cumhurbaşkanım. üç dört saat pistinden kalkış için hazırız.
Tansu Kaptan, Toktar Kaptan, Özkan Kaptan nasılsınız?
Teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanım. Teşekkür ederiz.
Yeni pistimiz havalimanımız için hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, kaptanlarımız adına Tansu Kaptan'ı dinliyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, yeni pistimiz e, Türk Hava Yolları ve Türk Havacılığı için hayırlı uğurlu olsun.
Evet, ben de şahsım ve milletim adına çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi de T K bin dokuz yüz yirmi üç, Çam Kaptan, Kayahan Kaptan, Koçer Kaptan, sizler nasılsınız?
Görev için hazırız Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Kaptanlarımız adına Çam Kaptan, sizleri dinliyoruz.
Türk Hava Yolları bin dokuz yüz yirmi üç, ekibim ve Türk Hava Yolları adına sizlere ve tüm misafirlere saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet, şu anda T K iki bin yirmi üç üçüncü pistten kalkacak olan uçak. Gülganat Kaptan, Gökkaya Kaptan, Taşan Kaptan, ilk defa sizlerin kalkış yapacağı yeni pistimizin hayırlı olmasını diliyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım çok teşekkürler. Heyecanla bekliyoruz emirlerinizi.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz. Türk Hava Yolları bin dört yüz elli üç, bin dokuz yüz yirmi üç, iki bin yirmi üç ve rüzgar iki yüz otuz knot, on knot. Evet, üç, dört, üç, beş, üç, altı pistlerinden kalkış serbest. Hayırlı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, pistimiz Türk Hava Yolları ve Türk Havacılığı için hayırlı uğurlu olsun. Mütabıkız, kalkışa geçiyoruz efendim.
Hayırlı olsun. Şimdi üç pistten üç tane uçağımız gördüğünüz gibi hareket ettiler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz ve zat halinizi bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz.
Arkadaşlar hazır mıyız? Hazır mıyız?
Evet, bugünkü açılış törenlerimiz milletimiz için, ülkemiz için, yüklenici firmalarımız için hayırlara vesile olsun inşallah. Allah yar yardımcımız olsun ve kurdelayı bu kısa dua ile kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.